Bir Sıla Yolu videomuzdan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Sırbistan çıkış, Macaristan giriş kapısının önündeyim. Burası Sırbistan çıkış. Önümde 3 araç, 4 araç. Karşı taraf Macaristan giriş. Dediğim gibi burası Bački Breg sınır kapısı. Yani rahat şu anda, böyle fazla değil yani. Şu saatlerde Röszke'de 6 saat, yani 5 ile 6 saat arası bekleme var. Ben şu anda buradayım. 12, 12.30 diyelim. 25 geçiyor. Saati de gösterelim. 12.25. Ve az kaldı zaten. Burası şu anda Sırbistan çıkış. Bir sonraki yer Macaristan giriş oluyor arkadaşlar. Bunu aktarayım. Röszke'de dediğim gibi 5 ile 6 saat bekleme şu anda. 18 Ağustos 2022 Perşembe günü saat 12.30. Tompa sınır kapısı da sakin gözüküyor. Oraya da seçebilirsiniz. Ama şunu ileteyim, hani olur da Tompa veyahut da bu tarafı yani Bački Breg'i seçerseniz ara yollardan geldiğiniz için çok aşırı derecede polisler radar çekiyor. Radar olabilir. Bir de Sırbistan'da aracınızın farları gündüz de olsa açık tutalım. Onun için de ceza yemeyelim. Çünkü kural şeyi açmanız lazım. Bunları aktarayım. Zaten çıkışta kaç saat beklediğimi tekrar size aktaracağım. Arkadaşlar burada Macaristan'a girdikten sonra yaklaşık 40 kilometre falan gidiyorsunuz. Yani 40-40-50 civarında olması lazım. Sonra tekrar otobana giriyorsun ve o otobanda da Budapeşte kadar, Budapeşte tekrar öbür Röszke yolundaki otobanla birleşiyor. Bu yol güzel yol. Yani yol, ben biliyorum, bu yoldan gittim geldim. Tertemiz bir yolu var. Yani otobanı çok güzel, çok sakin, çok iyi. Yani öbür taraftan daha iyi hatta. Tavsiye edebilirim ama şans işi tabii gümrük beklemesi de. Bakalım ben kaç saat bekleyeceğim ya da ne kadar daha bekleyeceğim. Size tekrar aktarırım. Bir şey aktarmak istedim daha burada. Karşı geliş gümrük kapısına Sırp plakalı bir aracı öne alarak pasaportunu polis alıp önde bizim bulunduğumuz kapının kontrol polisine götürdü. Yani bu demek oluyor ki torpil geçiyorlar işte bak. Görüyorsunuz değil mi? Sırbistan çıkış kapısı işte bu. Bu yol karşıki geliş yolu yani. Geliş kapısı. Aldı oraya götürdü. Şimdi biz de bunu beklemek zorundayız.
Lanet olsun. Evet, şu anda Sırbı çıktık. Saatim 40, 12.40. Yani 15 dakika falan. Ve Macaristan'ı bekliyorum burada. Buradan tek kuyruk ama iki kapı, iki mi üç mü kapı açık orada. Bakalım buraya kaç dakikada çıkacak. Ya o değil, Sırbistan bana denk gelen polis çok yavaştı ya. İkinci ilk kapı yani o benim gittiğim ikinci kapı değil. İlk kapıdaki polis de normal bir kontrol yapıyordu. Bu bayağı bir yavaştı. Sorular soruyor falan. Cins cins soru soruyor. Bana pasaportumun resminde niye sakallı olmadığımı. Gerizekalı, pasaport daha 10 sene önce çekilmiş. Şimdiki imajımla 10 sene önceki imajım aynı mı? Bu kadar mal işte. Neyse arkadaşlar, ben Macaristan çıkışı tekrar sizlerle birlikte olacağım. Bay bay. Evet, şu anda saatim 12.50 ve çıkış kapısına dayandım. Önümde 3 bir kamyonetle 3 araç var işte. 2 araç pardon. Çıktığımda tekrar ben sizlere aktaracağım. Evet arkadaşlar, şu anda Macaristan'da girdim. Yani kapısını geçtim. Tam yarım saat. Şu anda saat 1. Tam yarım saat. Şu kayışımı bir bağlayayım da. Bir dakika. Bağlayamıyorum şu anda ama. Neyse. Tam yarım saatte geçtim Bački Breg kapısından. Dediğim gibi, aktardığım gibi Tompa sınır kapısı ve Bački Breg şu anda sakin. Röszke 5 ile 6 saat arası beklersiniz kesinlikle. Bunları buradan aktarayım. Yani birazcık yol farkı var ama bekleme değer mi değmez mi size bırakıyorum. Size kalmış. Ben sizlere aktarayım. Size hayırlı yolculuklar diyorum. Tüm gurbetçi kardeşlerime, abilerime hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah kazasız belasız götürmeyi nasip eylesin. Tekrar birlikte olacağız. Ben her zaman Sıla Yolu için buradayım tekrar. Bay bay.